Aa! <laughs> İşte güneş doğdu.
Kanalıma hoş geldiniz. Quitharion.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bomba simülatörü ile geceyi tekrardan gündüze çevireceğiz. Yeni yeni bombalar deneyeceğiz. Hadi başlayalım. Bununla başlayalım. Ona değil. <laughs> Geriye çekilelim. <laughs> Küçük bir güneşimiz doğdu. Sıra bunda. Ve geri çekilelim. Öyle atıyor. Bakalım. Düşüyor. <laughs> İyiydi. Abi alan genişliğine baksana. Çok iyi. Hemen diğerini atıyorum. Şunu atalım. Şöyle atıyorum abi bu tarafa. Merhaba baba. Evet kanka. Bu kadar mı? Bu muydu lan? <laughs> Oho! O ne? Sürpriz bir bomba patladı. Daha önceden attım ama patlamayan bombalardı. Hemen diğerine geçiyorum. Şuna. Jun. <laughs> Aa, ben bu tarafa attım. Diyeceğim mi? Yo. Bu ne lan? Lan? <laughs> Ladies and gentlemen. Kanka geceyi başka... Bu ne lan? Havai fişekler patladı. Ay canım gitti. 28 canım kaldı. Ay iyiymiş, iyiymiş. <laughs> Bak bunu beklemiyordum. Hemen diğerine geçelim. Böyle koca adamı atacağız. Bu arkadaş çok tehlikeli ama var ya. Bu alanı fazlasıyla, bu alanı çok fazla küçük. Bu alan ona küçük gelebilir. Açamadım. Aa! <laughs> İşte güneş doğdu. Oğlum düşeceksen bunun üstüne düşeyim bari. <laughs> Abi güneşe baksana. Güneş gibi parlıyor. Vallahi bravo. Aa, muazzam bir gün. Hadi hemen diğerine geçelim. Bu minik arkadaşa geçeceğiz. Aldım mı? Hah, aldım. Oo! Az da patlatıyordu. Bunu da aynı yere atacağım. Şöyle atıyorum. Oo, gitti.
Oo, havada patladı lan. Bu mu? Kadar mı kanka? Yani. Ya. Hemen diğerine geçelim. Şu arkadaşı deneyeceğiz. Ya bunu da sağ tarafa atayım ya. Hoppa. Can mı? Aman! Çok iyi. Abi çok iyi hissettirdi. Ben arka tarafı falan düşecek sandım. Çok iyi hissettirdin kanka be. Bir sonrakine geçelim. Bir sonraki şöyle. Şu arkadaş. Şöyle uzaktan alacağım. Sağ tarafa doğru. Sen nasıl patlıyordun? Donat geceyi. <laughs> İyi. Sanki diğerle aynı boyuttaydı ya. Aa, hemen hemen aynılar. Abi bunda iki tane duman dalgası çıktı. Bu güzel bir manzara. Hadi diğerine geçelim. Şu arkadaşı deneyeceğiz. Sola doğru. Gitti mi lan? Nereye gitti? <laughs> Mavi güneş. Çok çok farklıydı bu. Aa, içeri doğru çekiliyor. <laughs> Bu da iyiydi. 10 üzerinden 9 veriyor. Sonra şu alevi şu araya. Aa, muazzam el fantastik. Hadi diğerine geçelim. Bu arkadaşı atacağız. Koca bebek seni. Ey koca bik. Öyle. Biraz daha gel böyle. Böyle. Kaç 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 kaç. Oh! <laughs> Arkamı dönmemle patlaması bir oldu. Oho! Bu çok iyi. Vallahi bu çok iyi. O bildiğin güneş doğdu ha. Gece aydınlattı bak millet bari. Abla gir içeri abla. Yalnız bunun duman efekti hiç yok. E hadi diğerine geçelim. Şimdi bu arkadaşla başlayalım.
Geri bas, geri bas, geri bas, geri bas, geri bas. Bomba düşüyor. Wow, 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 wow. Bu iyiydi la. Bak bu attığım bombanın bir tık daha farklısı var. Onu da deneyeceğim şimdi. Ne lan? Aa, bu ne? <laughs> Daha önceden attım ama patlamayan bombalar. O da patladı. İyi, güzel. Farklı bir görsel oldu. Şimdi bunun bir tık farklısını deneyeceğim. Hadi geçelim. Bu aynı ama şey farklı herhalde. Işığı yanlış değilsem daha çok aydınlatıcı mı? Ne öyle onun gibi bir şey yani. Yanlış söylüyor olabilirim ama öğreneceğiz şimdi. Geleyim. <laughs> Işık görünmüyor. Ne oldu oğlum? Burada ne var? Hah. Kırılma noktası var. Bu ne? <laughs> Ya burada bir şey var ama ne var onu anlamadım. Az önce ekranı göremedim tam. Hadi yerine geçelim. Şimdi son olarak bunu deneyeceğiz. Büyük bir ihtimal öleceğiz. Deniyorum. Ama yani büyük bir ihtimal öleceğiz ha. Net garanti yani. Değil mi? <laughs> İşte bundan bahsediyordum. Şehir komple yok oldu. Çok etkili bir bomba ya. Bakar mısın abi? Bitti ya. Şöyle devam edelim.
Şehir.
Yani radyasyon da veriyor bir yandan. Çok etkili bomba. Bir serimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.